Yeryüzünde insana en çok mutluluk veren şey şüphesiz aşktır. Sevgi bu, tartışılmaz. Haliyle insanlar en çok sevdiği şeyi, yani aşkı, sevgiyi kaybedince, ulaşamayınca herhangi bir şeyle ölçülemeyecek kadar mutsuz olur. Kıymet derecesini anlatmaya gerek yok sanırım. Elbette ki bu durum günümüze has bir sorun değildir. Yani insanlık tarihi boyunca sorun bu. İnsanlar sevdikleri kişiler kendilerine dönsün, gelsin, ilgilerini, alakalarını kaybetmesin diye onlarla birlikte mutlu olmak için bir takım çabalara girmişler. Hediyeler almış, şunu yapmış, bunu yapmış ama sonunda bir gün ne olmuş? İşin içinden çıkamamış. Ayrılan koca evine dönmüyor gibi. Evden kaçmış, nasıl döner? Bunun üzerine gizli ilimler denilen yöntemlere başvurmuşlar. Bunu nereden biliyoruz? Arkeolojik kazılardan bunları kolaylıkla anlayabiliriz. Mesela İstanbul Arkeolojik Müzesi'ne gidersek orada büyüyle ilgili, daha doğrusu kaçan kocayı geri getirmek veya bir insanı kendisine aşık etmek ile ilgili tarihin bu konularla ilgili en eski metinleri bulunuyor. Çivi yazıları halinde. İlgililer gidip bakabilirler. İlk tarihin en eski muskaları bulunuyor mesela orada. Aynı şekilde kadim İran'da, Perslerde de bugün Persepolis'e gidilirse veya İran'daki müzelere gidilirse orada da yine buna benzeyen metinleri görebiliyoruz. Aynı şekilde Avrupa'da, Fransa'da Louvre Müzesi, İngiltere'deki British Museum'da da aklınızın hayalinizin göremeyeceği kadar bu konuyla ilgili metinler var. Uzak Doğu'da da vardı buna benzer şeyler. Pekin'de Büyük Müze'de de gördüm. Bu konuyla ilgili metinler orada da var. Bazıları şifreli metinler tabii, içeriği henüz çözülememiş. Yine aynı şekilde muhtemelen Yeni Dünya, yani Amerika kıtasında Mayalar ve Aztekler de bu konuda uğraşmıştı. Bu o kadar önemli bir konudur ki Osmanlı padişahlarının kaftanlarının üzerinde yazıyordu. Gömleklerin üzerinde de böyle metinler vardı. Bu Hristiyanlıkta da var, Yahudilikte de var. Müslümanların içinde de var. Görüyoruz işte günümüzde böyle şeyleri. Her din ve din adamları da bu konunun içine bir şekilde girmiştir. Örneğin İslamiyet'te Bakara suresinin 102. ayetinde birebir bu konu hakkında bizi bilgi verildiği gibi Felak ve Nas sureleri gibi veya Hz. Musa'nın karşısına çıkanlar gibi bir takım örnekler bize veriliyor. Aynı şekilde İncil'de ve Tevrat'ta da bu konunun yapıldığı anlatılıyor.
Haçlı seferleri sırasında Avrupalılar Kudüs'ü işgal etmeye geldikleri sırada kocaları kendilerini aldatmasın diye kadınlarına bekaret kemeri takıyordu. Demirden bir bekaret kemeri takıyordu. Çünkü endişeleri vardı. Hani bu kadınlar bizi aldatır diyordu. Fakat işin tuhaf tarafı bu taraftakiler bir sefere çıktığında ne bir bekaret kemeri takıyordu ne de başka bir şey yapıyordu. Birincisi kendilerine güven vardı, güveni vardı erkeklerin. İkincisi ise belki işte acaba hani böyle gizli dinlerle ilgili bir yöntem uygulamış olabilir mi? Bunu da size soruyorum. Yani bu konular çok ince bir çizgidir. Bu konularla az uğraşanlar cehenneme gider. Yani çok uğraşanlar da cehennemin dibine gider. Lakin şöyle bir şey olabilir. Hani zehre karşı bir panzehir gibi. Yani anlatabiliyor muyum? Hani insanın yuvası yıkılır, çoluğu çocuğu perişan olur da böyle durumlarda yardım etmekte zararlı olmaz. Bu durumlarda yuvanın kurtulması önemlidir. Yani mühim olan budur. Şimdi bir insan diyebilir ki buna inanmıyorum ya da inanıyorum. Biz burada inanma ya da inanmamayı tartışmıyoruz. Bir olayı, bir ritüeli, yani tarih boyunca gelişmiş olan bir şey anlatıyoruz. Böyle uygulamalar olmuş. Ha bir insan der ki ben elektrik çarpmaz. Tut bakalım çarpıyor mu çarpmıyor mu görürsün. Veya beni ateş yakmaz. Gir ateşin içine yanar mısın yanmaz mısın görürsün. Demek ki insanlar yanmış zamanında. Yandıkları için böyle bir kültür gelişmiş. Şüphesiz ki Allah her şeyi görendir ve bilendir.